Herkese merhabalar. Tümosan standına hoş geldiniz. Ee, bugün bir nolu Tümosan standında e, Tümosan'ın yeni seksen bir Premium serisini tanıtacağız. Ee, seksen bir Premium serisi öncelikle iki modelden oluşuyor. doksan beş beygir ve yüz beş beygirlik modeller. Adından da anlaşılacağı üzere teknoloji donanımı yüksek, e, kompakt bir traktör. doksan beş ve yüz beş beygirlik dört V D, yani çift çeker ve kabin klimalı olarak müşterilerimizle buluşacak. E, traktörümüzde dört silindirli, be-, biraz önce de belirttiğim gibi doksan beş ve yüz beş beygirlik Tümosan üretimi motorlarımız bulunuyor. Tümosan motorları yüksek güç ve düşük yakıt tüketimiyle, yüksek güç performansı ve düşük yakıt tüketimiyle yine aynı şekilde bu traktörümüzde de bulunmakta. Ön tarafta on iki adet kırk kilogramlık ön ağırlıklar kullanıyoruz. İki modelimizde de bunlar mevcut olacak. Transmisyona gelecek olursak, transmisyonumuzda da traktörümüzde Tümosan üretimi on altı ileri on altı geri, çiftçilerimizin buçuklu dediği high-low sistemine sahip bir vites siste-, transmisyon mevcut. Bu transmisyonumuzda bu traktöre özel, en dikkat çekici bu seriye özel özellik ise ana vites kolu üzerinde bulunan el debriyajı. Debriyaj ko-, pedalına basmadan kullanıcılarımız, operatörlerimiz ana vites kolundaki el debriyajına basmaları durumunda, e, gerekli vitesi değiştirme imkanı bu traktör modelleri sunuyor. Bunun dışında kabin içerisinde bu seride dikkat çeken diğer özellik ise Power Shuttle, yani ileri geri hidrolik, e, ileri geri yapma imkanı veren, debriyaj kullanmadan ileri geri yapma imkanı veren, e, kol. Bu kol da aynı zamanda mekanik değil elektronik kontrollü, e, entegre edilmiş durumda. Bu traktörümüzde dikkat çekecek farklılıklardan bir tanesi ise elektronik çeki kontrol sistemi. Elektronik çeki kontrol sistemi operatörün sağ tarafına ergonomik şekilde yerleştirilmiş olup hidrolik sistemi elektronik şekilde kumanda etme şansı veriyor bizlere. Aynı zamanda sağ trime yerleştirilmiş altı adet hidrolik güç çıkışını konumlandıran elektronik finger butonlarımız, elektronik butonlarımız da bu traktörümüzde mevcut. Kuyruk miline gelecek olursak, kuyruk mili de operatörün sağ tarafına yine konumlandırılmış olan sarı buton ile açma, kuyruk milini açma ve devreden çıkarma işlevi görmekte. Elektrohidrolik olarak konumlan-, kumandalandırılmış bir kuyruk miline sahibiz.
Bu traktörün yüzde yüz kilitlemeli ön diferansiyel kilidi de elektrohidrolik olarak kumanda edilebilir. Aynı zamanda da çift çeker sistemi elektrohidrolik kumandalı olarak standart olarak sunulmakta. Traktördeki bir dikkat çekecek özellik ise, e, kabin içerisine standart olarak konumlandırılmış ekstra yolcu koltuğu. Traktöre konumlandırılan ekstra yolcu koltuğu ile bizler, e, işler iş zamanında gerek çiftliğimize giderken gerek de dönüşlerde iki kişi olarak, e, rahat bir şekilde kabin içerisinde yolculuk etme fırsatı veriyor bize. Traktörün dışına çıkacak olursak arka çamurluklar üzerine yerleştirilmiş, sol ve sağ çamurluğa yerleştirilmiş hidrolik sistem ve kuyruk mili butonlarını görüyorsunuz. Traktörün sol ve sağ arka çamurluklarına yerleştirilmiş hidrolik kumanda panelleri, butonları ve aynı zamanda sol çamurlukta kapama, sağ çamurlukta da hem açma hem kapama kuyruk mili butonlarını görebiliyorsunuz. Traktörün çeki kontrol sistemine bakacak olursak ise hidrolik sistemde hidrolik orta kol dikkat çekiyor. Aynı zamanda altı adet hidrolik güç çıkışıyla desteklenmiş durumda hidrolik sistem. Traktörümüzün hidrolik sistemi dört bin kilogram kaldırma kapasitesine sahip. Aynı zamanda çeki işlemini daha rahat yapabilmek adına traktörümüzde asansör çeki sistemi mevcut ve standart olarak sunuluyor. Bu traktör serimiz seksen bir Premium serisi iki lastik seçeneğiyle mevcut. otuz dört ve otuz sekiz inç jantlara sahip lastik seçenekleriyle gerek arka olarak üç yüz seksen seksen beş R otuz sekiz gerekse dört yüz yirmi seksen beş R otuz dört lastik seçeneklerine sahip olarak üretici, çiftçilerimizle, üreticilerimizle buluşmaya hazır. Ee, aynı zamanda bu traktörümüzde çiftçilerimizin, üreticilerimizin daha rahat bir şekilde çalışmalarını sergileyebilmeleri, gerek üstlerini temizlemeleri, gerek lastik şişirmeleri, gerekse farklı amaçlarla kullanım için hava kompresörü de standart olarak sunulmakta. Tüm çiftçilerimizi ve üreticilerimizi, e, Konya Fuarı'ndaki bir nolu salonda bulunan Konya Fuarı'ndaki standımıza bekliyoruz. Umarım herkes tüm ürünlerimizi inceleme ve bizlerden gerek ürün gerekse fiyat bilgisi alma konusunda, e, bizlere danışıp yardımlarımızı alabilir. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle görüşmek üzere.